Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Efe. Bu da dur, bu değil, bu değil, bu değil. Bu değil. Bu da Bibi. Yeni videonun herkese selamlar. Daha fazla Brawl Stars için hemen aşağıdan video on beş yirmi like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Demin sizler için bir video çektim. Video yirmi iki dakikaydı. İki karakterimi yirmi rütbe yaptım. O da sizler için. Ama ne oldu dersiniz? Video Mobizen çekmedi. Ben de gittim Mobizen'i sildim. Videoları zaten çekmiştim. Gittim Mobizen'i sildim ben de arkadaşlar. Ben ne yapabilirim videoları silince? Sizin için Poco'yu yirmi yaptım mesela, bakın. Poco, Barley, ondan sonra Darley diyecektim. Neydi? Bir yirmi rütbe. Ama geldi Mobizen'i anlat. Videoyu çekmedi, yirmi iki dakikalık videoyu. Çekince diyor ki ay bir sorun oluştu. Bu ne demek ya? Sinirlendim, sildim. Sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Evet, öldük. Videoyu da böyle başlamak istemiyorum ama deminki videoda her maç birinci oldum arkadaşlar. Gerçekten ya, her maç birinci oldum deminki maçta. Ama sinirimi bu videoya yansıtmayacağım. Daha fazla Brawl Stars videoları için hemen aşağıdan kanala abone olup kanalıma abone olup bakıp videoya like atmayı unutmayın. yirmi like. Dediğim gibi Poco'yu keselim. Şimdi kaleye girelim. Vallahi çok haklıyım. Kaleye girelim. Poco'yu keselim. Allah belanı versin Jis. Ama o videomda var ya, en az beş altı kere gol kaçırdım. <laughs> Bir maçtan de. Çünkü adamlar çok zordu. Ben de kaleye giremedim. Ne yapayım? Ne yapayım arkadaşlar? Çok zor. Hadi bakayım go. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hadi ya Tik, sen atarsın kardeşim. Şimdi ben oradan buraya gidene kadar kaç zaman geçer düşünün. Bayağı bir zaman geçer. I feel mama sleeper. Neyse. Bilirsiniz onu. Video atma şeyleri. Neyse. Oh shit ben. At bana at. Şurada var ya, aslında vursam güzel olur diyeceğim. Siz gol atın, bana pas atmayın. Bebeler. Abi işte o taktiği birazcık zor yapması. Kaleye çekeceksin şut gençler, bakın. Bu şimdi şutu tam çekerken şuna basacaksın. Zor zor. Gerçek onu yapması çok zor.
O değil de ben benim şeyden şüphem var, hile hile. Oynamıyor oynamıyor, biz atak yaparken geliyor bir şey oluyor, engelliyor atağı. Bu arada video kaydı gidecek diye korkuyorum yine. Of işte bu kadar. What fuck chop wap what to kap. Şaka. Şimdi ölsün şu Poco ya. Şapkasını hiç sevmiyorum. Kendisini de sevmiyorum. Babasını da sevmezdim. <laughs> Şakaydı. Neyse. Allah, ben bir şey yapmadım abi. on beş dakika oluyor. Öleceğiz. Bu maçı biz kazanacağız oğlum. Biz kim şekil yapıyoruz? Kralları benim. Üçünün kralı benim. Alemin kralı. Allah! Ben bir şey yapmadım abi. Krallar asla geri kaçmaz diyorsunuz bana şu an. Biliyorum. Ben geri kaçtım mı? Kaçmadım. Ben topu diktim. Onlar gelin, Allah! Güç kaldırma şeyine bacağımı vurdum. Salak. Lan vursana, ne yapıyorsun telefon? Diego vur aslanım, adamın dibisin. Maçın adamısın. Ya bence Diego ölecek ya. Öldü bakın. Salak iki canlan. Helalim. <laughs> Adamı nasıl engelledim ama. Helal be, sonunda attın ha. Tamam tamam, maç beraber bitti. Dostluk kazandı dostlarım. <laughs> Dostluk kazandı gerçekten. Neyse. Güzel oyundu, iyi oyundu. İki tarafta nasıl oynadı? Çok güzel oynadı arkadaşlar. Güzel güzel. Kanala abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Lütfen arkadaşlar atın ya şuraya bir kere atın. Bir şey yapın. Videoyu durdurun. Ahmet Turay. Ben de Ahmet Kural zannettim arkadaşlar. Allah. Ya ne yapıyorsun sen Ahmet Turay? Kendini uçak pilotu mu zannediyorsun? Atıyorsun, atlıyorsun. Allah Allah. Dur la. Vallahi yenileceğiz. Tamam aldım. Komiklik yeter. Başlıyoruz. Oğlum beni deli etmeyin lan. Seni de alırım. Hayır hayır ölmeseydim. Vallahi siz oynamasını bilmiyorsunuz. Lan topu kaleye sokacaksınız. Arkadaşlar zor ne var bunda? Topu kaleye sokacaklar. Çok kolay. Bakın şimdi ben göstereceğim şimdi nasıl olduğunu.
Önce şurayı bir açıyoruz. Gördünüz mü ne güzel soktu kaleye topu. Arkadaşlar yanlış anlamayın. Lütfen. Ayıp. Ben videomda küfür etmiyorum. Oğlum bana bakın, sakın atak matak yemeyin ha. Benim iki dakikalık işim çıktı. Geliyorum. Ahmet abi çayı getir. Dur dur dur. Bakın ben buradan gol atacağım. Hadi bakayım gol. Atamadım. Dur dur ben basayım. E işte bu benim vurduğum. Güzel iş yaptı. Ha kazanmışız da. <laughs> Kazanmışız. Niye basmıyor bu lan? Bir dakika. Niye basmıyor lan bu? Gençler bir saniye. Ha tamam. Bastı. T N T'ni patlat Dynamike. Ben F B S'de bunu yap. Niye çekmiyorum yani? Niye çekmiyorum arkadaşlar? Çünkü yok onu yap, bunu yap yani. Özlem Uslu, gerçek ismi Hasan, ne? E, aynı Hasan, La Beytullah. Diyor ki dokuz çarpı sekiz eşittir kaç ederse beş çarpısını düş. Ulan oğlum ben onu nasıl yapayım Allah aşkına? Tamam yaparım da yani. Ben buraya, ben oyuna kupa kasmak için giriyorum değil mi? Niye kupa düşüyorum? Haklı o. Ben haklı olduğumu düşünüyorum. Hayır. Adamsın. Ben bir şey yapmadım. Onlar gol yedi. Allah belanızı ben... Lan mal beni niye hızlandırıyorsun salak? Sedyeyi getirin, sedyeyi, gol yiyeceğiz şimdi. Adamlar onun hevesinde. Sen kimsin bize velet lan? Artist Fatma. Dur dur dur. Vurdurmam Maxim'e. Maxim'i ellere vermem. Allah. Allah belanı versin lan, yürü git. Lan geliyor lan. Oha oha nereye atıyorum bakın. <laughs> Video birazcık bu videonun böyle burası bu tarafı birazcık dalga oldu. Dalga denizde olur. Gel gel. Ben bir şey yapmadım arkadaşlar. Adamlar oynamasını bilmiyordu, öldük. Niye ben soygun oynamıyorum ya? Soygun. Gun, soygun. Önce adamları soyuyoruz. Ne demek soyuyoruz arkadaşlar? Yani banka soygunu gibi. Çünkü burada banka var bakın. Sonra da kunuyoruz.
Komik şakaydı bu. Oğlum mal buraya Mortis mi girilir oğlum? Sen salak mısın lan? O bugün Recep İvedik var. Niye ben mutlu oldum? <laughs> Seviyorum Recep İvedik'i. Şimdi ben sizi bitireceğim oğlum. Gelin gelin. Oğlum o değil de Mortis beni bir şey yapacak lan. Oğlum siz de vurun bak, adamlar vuruyor da siz de vurun bakın, ölmeyin. İşte bu. Ne oldu lan? Tek başıma hem kuleyi tutarım hem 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 adamların orayı tutarım. Çünkü ben neyim? Siz söyleyin. Proyum. Çünkü ben bir proyum. Çünkü ben sizi tutuyorum. Oo, aldık sizi oğlum. Ezeceğiz oğlum siz bak. Bu maçta yenilelim var ya şu e, kapı göbek at. Abi ama ben yine de doksan iki bıraktım. Bu da kal, sen ne yapıyorsun abicim Allah aşkına? Mal mısın ya? Deli misin ya? Vallahi deliysen söyle ya. Mal eğer öyle bir halt yaparsa zaten hepsi gidecek. Allah ben öldüm ya. Ya bit bibi. Rank kasıyoruz arkadaşlar bu videoda. Rank. Karakterlerin rankını kasıyoruz. Anladınız mı? Rank kasmak ne demek? Oyun oynamak. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlerle beraber kupa kasıyoruz. Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta bazı karakterler. Şaka. Ya abi ama var ya. Pır pır eder arılar. Birbirini kovalar. Türkçe'de onun adı vız vız. Bir şey demedim abi. Devam. Şimdi şöyle bir şey. Ben neden böyle üçlü ikili maçlarda sinir oluyorum? Çünkü benim adamlarım her zaman bir kupa, iki kupa, sıfır kupa daha yeni başlamış. Adamların kupası bin kupalı adamlar. Şu Emz'in mallığına bak. Mesela Brock kesin mal. İçimden <laughs> öyle geldi. Emz'cim canım cicim vur. Sen vura koy.
Lan Allah belanı versin. Bir Brock'sun, bir kuleyi savunamıyorsun. Em sen de Allah belanı versin. Bir de on seviyesi bak. Bak videoda böyle demek istemiyorum ama siz de beni deli ediyorsunuz. Allah belanızı versin. Tekrardan diyorum bak. Allah Allah. Bıktım ya. Bıktım ya. Oğlum bana bakın, bu kadroyla yenilirsek var ya. Siz ölün. Ne atıyorsun lan? Salak. Ben girdim. Tamam ben girdim. El Primo'nun mallığını da görüyoruz yani. Neyse attım. Maçın adamı benim tabii ki de. Allah ayağımı vurdum. El Primo al lan şunu, haddini bildir. El Primo'lar hat bildiriyor. Hadi bakayım. Biz aldık her türlü. Ama kulelerin arasında az bir can var. Abi Max'in mallığı. Şu anda bizi ulti doldurduğunun farkında değil. Sanırım mal. Hayır ya abi, kuleye birazcık vurmama izin verin bari ya. Ultimi atayım ya. Mal bul. Hain bul. Bana atış yaptırmadı. O değil de çok iyi oynuyoruz ha. Pır pır eder arılar Türkçe'de onun adı vız. Güzel güzel iyi, iyi, çok güzel oynuyoruz beyler. Bizi kimse tutamaz. Bu gece bugün beni kimse tutamaz. <laughs> Neyse. Allahümme salli ala seyyidine. Bulma El Primo, bulma El Primo. Hadi Taksim dövüşü başladı. Allah belanı versin. Bizim El Primo var ya. Noobsun lan. Noob, noob. Ben uzaktan daha iyi vuruyorum da. Hadi bakayım, hepinizi aldım. Hepinizi. Şimdi kral kimmiş görün. Göreceksiniz oğlum, göreceksiniz. Nez. Hadi bakayım ne oldu? Hmm, ne oldu? Hmm, ne oldu? Elinin körü oldu diyorlarmış. Bak ben proyum. Simsar Game. Simsar King. Bunlar bana işlemez. Bunlar benim en büyük rakibim. Sonra tabii en iyisi benim. Aralarında en iyi benim. Terminator, Simsar King, Utku Murat. Oğlum ezerim oğlum hepinizi. Her turnuvada ezdiğim gibi yine ezeceğim sizi. Oğlum Allah belanı ya. Ne yap? Bu arada sanırsam adamın yıldız gücü var ama adam oynamasını bilmiyor.
Oo, adamı son anda aldım ki bu maçı alacağımızı düşünüyorum. Çünkü görüyorsunuz El Colt'u ve beni. Bu da iyi defansta iyi savunmalık yapıyor salak. Seni bitirdim. Abicim bizim kuleye ne attığını gördün mü? Ne atacak oğlum? Colt vur vur Colt. Dom dom kurşunu atıyor. Gel gel gümüne gel Allah. on dörde iki alırız hadi be. Ama lanet olsun sana bro. Bo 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 Allah belanı bo. Ya ben videolarımda niye böyle yapıyorum ya? Artı alıp çıkacağım. Artı alıp çıkacağım hadi. Arkadaşlar tekrardan bu videoyu yirmi like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere bu maçtan sonra ki bu maçı alırız. Biz alırız bu maçı da bizim mal Hasan. Var ya adamlar bize ezecek. Ben adamların takımını görmemiştim. Nereye gidiyorsunuz? Neyse bizimki de iyi vuruyor Daryl he. Yani ben biz ben ben kuleyi korudum. Siz bir şey yapmadınız. Ben kuleyi korudum. Adamlarım da aldılar. <laughs> Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali Muhammed ya ali sallihi ve ala cimi aldık. Yenildik. Vallahi bizim Mona'yı, Hasan hepsi oynamasını bilmiyordu. Neyse arkadaşlar, burada videomun sonuna gelelim. Hepiniz seviliyorsunuz. Görüşürüz. Bay bay.